Evet Nur. Evet, sana bir soru sordum. Cevap ver. Babamın canı çok yandı mı? Babam can verirken çok canı acıdı mı? Söylesene.
Hatırlamıyorum.
Bu cevap değil. Bu cevap değil. Şimdi ben de seni öldüreceğim. Geberip gideceksin Nur. Bu sondu artık. Şimdi sen öleceksin. İpek!
İpek, Leyla beni öldürmeye çalıştı. Anne! Anne! Tamam sakin ol, tamam geçti.
İpek!
Tamam geçti. İpek sakin ol. Geçti bir şey yok. Tamam tamam. Tamam geçti.
İpek gel. Gel.
İpek bırak.
İpek bırak. Bırak İpek'i. Gel buraya. İpek bırak. Bırak. Sen ne zaman bir evladına sahip çıktın Allah'ın belası? Sen hangi evladını gerçekten düşündün? İpek yok. İpek yok. Yürü.
Ya bırak.
Yürü dedim sana, yürü.
Bırak.
İpek.
Ya bırak.
Yürü, yürü dedim sana, yürü. Yürü.
Bırak beni dedim.
Yürü. Bin. Bin.
Anne.
Bitmedi.
Anne.
Yok anne. Yok anne yok.
Anne.
Yok anne.
Anne. Anne.
Anneciğim seni çok özledim. Alo anne.
Alo canım kızım, ben de seni çok özledim anneciğim. Ben de çok özledim bir tanem, gelsene buraya.
Ama anne babam izin vermez ki, tembih etti.
Baban ne diyebilir? Sen benim kızımsın. Baban hiçbir şey diyemez. Hem burası senin bilmediğin bir yer değil ki, ben çöplükteyim. Sen taksiye bineceksin. Buranın adresini vereceksin. İnince annem parasını ödeyecek diyeceksin. Bu kadar güzelim. Biz de kavuşmuş olacağız. Ha bu arada gelmeden senin odanda bir şey vardı. Hani bir kumbara vardı. Onu da getir. Taksi parasını oradan da vermiş oluruz hem. Hadi anneciğim.
Tamam anneciğim.
<gasps>
Anneciğim.
Kızım, yavrum.
Anneciğim.
Aşkım benim, aferin sana ya.
Kardeşim iyi mi?
<laughs>
Pijamalarımı da getirdim, artık ben de seninle kalacağım.
Canım benim, benim sana söylediğim şeyi getirdin mi? Ya. Aferin sana aslan kızım benim ya. Aslanım benim, helal olsun sana.
Taksiye para vereceğiz demiştin.
Tabii tabii, sen geç içeri, ben halledeceğim şimdi. Ne kadar tuttu? Şöyle ağız tadıyla senin karın bana ve kardeşine silah doğrulttu, bizi öldürmeye çalıştı falan dedirtmiyorsun ya. Analar taş yesin değil mi? Nerede, nerede? İşte burada. Gel bakalım buraya. <laughs> Bir dakika, nereye gidiyorsunuz canlarım benim? Neresi ön, neresi arka belli değil. Pislik içinde bir şey.
Bir daha bu mezbeleliğe döneceğime ölürüm daha iyi. Pislikler.
Oo, Nur Hanım. Nereye böyle Nurcuğum?
Misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederim ama böyle şeylerin kısası makbuldür biliyorsun. Hadi kendinize iyi bakın, bir daha görüşmemek üzere.
Geç lan içeri, geç.
Lan!
Geç içeri. Geç lan.
Ne yapıyorsun lan?
Geç.
Hayvan herif nasıl itti ya? Güzide bir şey söyle şuna. Bana bak, sana bir çakarım.
Neco yapma.
Öbür gözün de mavi olur ha.
Hadi ya. Çak da görelim.
Aa!
Güzide. Ara lan şunu.
Güzide.
Ara şunun üstünü.
Güzide. Bir dur be. Çek o çirkin ellerini üstümden. Çekil, sus be.
Ara ara ara. Ara bakalım neler saklamış.
Sümüklü karı.
Oo.
Ben dedim sana, dedim. Dedim.
Ya ne iğrenç insanlarsınız siz ya.
Ulan sen var ya.
Bırak kolumu
Sen var ya
Kız
kıracaksın şimdi.
sen.
bu kadar şeyi nereden buldun sen?
Çıkar çıkar çıkar.
Dur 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 dur.
Vardır daha vardır. Ara Güzide ara.
Ya bir dur be, bir dur.
Ara bir yerine koymuştur o mutlaka.
Buralara sokmuşlar.
Ulan var ya. Aa!
Biliyorum.
Aa!
Ha?
Ara lan.
Bak.
Ulan bunun oyun bitmez. Nur'un oyunu bitmez sana diyeyim bak.
Siz ne adisiniz ya.
Sesi geliyor, duyuyorum, sesi geliyor.
Geç ulan şuraya.
Ah!
Geç ulan geç.
Patlatırım seni.
Geç.
Aa! Koltuğun tahtası girdi. Sürüm sürüm süründüreceğim seni Neco.
Fırlama.
Görürsün sen. Ha? Aşkınızın meyvesi de geldi. Yapa yapa bunu yapmışsınız işte.
Sakin ol.
Ne o işaret dili, ne konuşuyorsunuz? Siz gerçekten ne kadar feci bir aile olmuşsunuz ya. Keşke babamı öldürmeseydiniz de o da şu anda burada olsaydı.
Sus lan sus.
Aa!
Kes sesini be.
Sus.
Altınlar. Siz çıkın dışarı, beni bekleyin.
Böyle bir adama nasıl bir torba altın verebilirsin Güzide? Aldı poşeti gidiyor.
Gelme lan üstüme.
Hepsi senin yüzünden adi herif.
Kızım sen geri zekalı mısın lan böyle vız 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 vız? Senin Hilmi'yi öldürdüğünü Tufan, Ferda falan bütün millet biliyor şu anda.
Allah Allah. Ben de diyorum ki 2 saat önce Leyla niye gelip benim beynime silah doğrulttu? Allah'tan İpek çıktı da Mortingen olmaktan kurtuldum son anda.
Ne diyorsun be?
Ne diyorum biliyor musun? Sana nankör diyorum. Nankör! O videoyu yıllardır sakladın ve bana bir kez olsun bir şey söylemedin. Beni iki ayak üzerinde uyuttun Mali. Sonra da en ihtiyacın olmadığı zaman da zırt diye her yere saçtın. Şimdi temizleyemiyoruz. Tabii ki herkes öğrenecek.
Dediğimi yapacaksın. Oğlumuzu kurtaracaksın.
Aferin.
Senin yüzünden oldu. Ver altınlarımı çabuk. Başka bir şey istemiyorum. Altınlarımı ver dedim.
Vermezsek ne olur?
Mali sen benim hayatımı mahvettin ya. Hayatımı mahvettin.
Kızım Hilmi'yi ben mi öldürdüm lan?
Al.
Ha? 15 senedir benim dediklerimi mi yapıyoruz, senin dediklerini mi? Ha?
Lan!
Seni şerefsiz. Sen kimsin lan?
Ne oluyor lan burada? Lan ne yapıyorsun lan?
Lan ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Sizi gebertirim.
Lan gel buraya.
Seni de gebertirim.
Gel buraya.
Kız gel buraya. Oğlum ne oldu?
Bir şey yok, tamam.
Kız manyak mısın sen? Bir dur artık be.
Gebertirim lan seni.
Gebertirim sizi ben.
Gel buraya. Buraya gel.
Gebertirim seni.
Bak yemin ediyorum.
Kız bir dur.
Lan sen
Bir dur
Senin boynunu
ne
artık be.
kırarım kızım bak.
yapıyorsun lan sen?
Senin o boynunu kırarım kızım bak. Senin onu boynunu kırarım, buraya gömeriz seni ha. Çöpe gömerim seni.
Öldürürüm. Getir. Getir lan sandalye getir.
Şu
Getir.
Manyak karıya bak.
sandalyeyi al.
Getir ipi getir.
Hayvanlar.
Asıl hayvan sensin. Geç otur şuraya. Geç otur.
Ne yapacağım?
Geç otur şuraya, kes sesini be.
Dur. Bağla şunu. Ha, göreceğiz.
Buna bir şey yap.
Sus lan.
Mali beni bağlıyorsun, inanamıyorum Mali. Beni bağlıyorsun. Bu iplerden bir kurtulayım, bu altınların hesabını soracağım, görürsünüz siz.
Şuraya.
Çok sıkı bağla, çok.
Tamam mı? Oldu mu?
Çözülürsem var ya eritirim sizi.
Hadi be, bir saatte bağlayamadım beceriksiz.
Allah'ın belaları.
Hadi oğlum hadi gidin.
Nereye?
Neco ile birlikte gidin nereye gideceksiniz. Hadi uzayın.
Mali.
Hadi oğlum ne bakıp duruyorsun, gitsenize.
Mali! Nereye gidiyorsun?
Hadi.
Neco! Altınlarımı verin!
Bana bak. Benim fabrika ayarlarımla oynama, kes sesini. Mali bir gitsin. Sonra ne yapmak istiyorsan yaparsın. Anladın mı?
Allah belanı versin Güzide. Yakacağım seni Güzide. Hiç de bir şey anlamadım.